Ne oluyor? Aynı anda açmaya çalıştım podcast'i ve YouTube'u, ancak podcast birkaç saniye önden atladı. <laughs> Selam aşkla üzerinize olsun. Aynı lekeş alekin. Arka Fon Hikayesi podcast dinleyicilerim ve YouTube izleyicilerim. 8. ve son yasadayız. Evet, gerçekten bu yasayı ilk duyduğumda, yasaya nail olduğumda <laughs> ya da çok etkilenmiştim. Çok etkileyici bir yasa ve bu yasayı anlayıp, idrak edip hayatın içinde kullanmaya başladığımda ne kadar büyük bir özgürlük, ne kadar büyük bir özgür alanım olduğunu hissetmiştim ki bu yasanın adı Law of Attachment yasası. Bir diğer ismiyle, Türkçe, bir diğer isim değil, Türkçe mealiyle tutunma yasası. Tutunma yasası. Yine sıkça deneyimlediğimiz <clears throat> bir yasadır kendisi. Aynı zamanda ekleme ve eklenti yasası olarak da geçiyor ismi. Yani hepsi aynı kapıya çıkıyor zaten, yani tutunma, ekleme, eklenti. Diyor ki bu yasa, neye tutunursanız o sizi aşağıya çeker, neyi serbest bırakırsanız o sizi yükseltir. Bu arada tutunduğunuz şeyin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Yani işe tutunmak, paraya tutunmak, çocuğuna tutunmak, telefonuna tutunmak. Yani bu her şey olabilir. Yani mesela şu an şurada bir <laughs> kitap, benim çocukluğum kitabı gözüme çarptı. Mesela şu kitap, yani hani ne kadardır ki ağırlığı, yani alt tarafı. Yani ben bu kitabı elimde tutabilirim, bu kitap elimdeyken konuşabilirim, yemek yiyebilirim, bu kitapla bir yerlere gidebilirim vesaire. Ancak ben bu kitabı elimde tutarken bu benim kitabım ve ben bunu bırakmayacağım. Yani bırakırsam birilerinin eline geçer, başkalarının olur. Başkalarının eli değmesini istemiyorum çünkü ben onu çok seviyorum. Ya da bana ait olan herhangi bir şeyi biriyle paylaşmak istemiyorum deyip ben bu kitabı elimde tutsam bir 24 saat sonrasında belki bu hafifçik gramajlı bir kitap zaman içerisinde bana çok ciddi bir yük olmaya başlar. Parmaklarım ağrımaya başlar. Belki 48 saat sonunda kolumda, elimde yani çok ciddi geri dönülmez hasarlar verebilir. Dolayısıyla biz işte yani çok basit gibi şeyleri bile sahiplenerek, tutunarak, bırakmayarak aslında kendimize çok çok yük alıyoruz demek istiyorum bu vermiş olduğum örnekle. Her şeye sahip olabilirsin, hiçbir şeyi tutunmazsan, sahiplenmezsen diyor Mevlana. Tam olarak öyle Şems'le olan o kitap hikayesi vardır. Şems Tebriz'in onun çok kıymetli olduğunu düşündüğü kitapları Havuza attığındaki hikayeyi uzun uzun anlatmayacağım ama yani bilenler biliyordur, bilmeyen de yazarsa zaten hikayeyi okurlar. Çok güzel bir mesaj vermiş orada Şems Tebrizi Mevlana'ya selam, onların da üzerine olsun. Tabii ki en çok aslında bunu ilişkilerde görüyoruz, bu tutunmalarla ilgili hikayeleri. Sevdiklerimize kancalar atıyoruz. <clears throat> Tabii ki bunu zarar vermek için yapmıyoruz. İşte çocuğumuz daha iyi olsun diye bir çabaya giriyoruz. Bizi daha çok sevsin diye ya da böyle hani ben ona işte ebeveynlik yapıyorum, ileride tırnak içinde o da benimle ilgilensin. Ya ben yaşlandığımda elden ayaktan kesilsin diye. Yani böyle bir şey de var yani maalesef. Yani hani kimisi bilinç altında yapıyor bunu. Ya da aşık olduğu kişinin onu daha çok sevmesi için işte hediyeler oluyor. Aramayacağı varken daha çok arıyor. Üzülmüyorken üzülüyormuş gibi yapıyor. Yani hep bunların altında aslında daha çok sevgi, daha çok sevgi olsun, daha çok kabul olsun, beni daha çok sevsin. Bir çaba var yani aslına bakarsanız. Ya da yani o sevginin içinde işte güven de olsun, sadakat de olsun, işte hani özlemlerin en güzeli olsun. Hep bu sevgiyi böyle soslayan bir çaba var işin içerisinde. Bunlar da aslında bu eklenti yasasının çapaları. Bayağı çapa atılıyor yani. Pıt çapa, pıt çapa. İşte özlem çapası, kızgınlık çapası, kıskançlık çapası, daha çok güven duyayım ya da bana duysun çabasından doğan çapalar. Bir sürü çapalar atılıyor ve bunlar hem çapayı atana hem de çapa atılan kişiye yük oluyor. Halbuki aslında hiç bunlara gerek yok. Her türlü insan ilişkisi için geçerli. Zaten ortada çapa demeyeceğim ama bağlantının en kuvvetlisi var. En babası var ki o da sevgi. Zaten biz birbirimize bağlıyız. Hani altın işte nöronlarla bağlıyız birbirimize, altın ipçiklerle bağlıyız deniyor ya. Yani onun en babası zaten sevgi ve sevginin içinde, gerçek saf sevginin içerisinde, yani Yaradan'ın o sevgisinin içerisinde bunlara yer yok. Fakat işte biz dünya bilincimizle çeşitli korkularımız, travmalarımız, geçmiş deneyimler vesaire, karmik hikaye her neyse pıt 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 atıyoruz. Sevginin de bu bağlamda Bir duygu olmadığını söylemek istiyorum. Sevgi bir hal. Yani sev, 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 işte o sevgi. Ay diyordum ki yani o sevdi, bu sevdi. Ne ya? Onu da seviyorum, bunu da seviyorum. Tamam, ne olacak? Hayır, hayır. Öyle bir şey değilmiş meğerse. Sevgi bir halmiş. Sevgi en büyük tutkal aslında. Yani evreni bir araya da getiren tutkal aslında. Yani duygu değil gerçekten. Bizim simya eğitimlerinde bir duygu haritamız vardır. Orada sevgi yok. Çünkü sevgi bir hal, bir oluş hali. O oluş hali de zaten <clears throat> o yaradan bilincinde kişinin en merkezinde olduğu, hiçbir şeye tutunmadığı, tamamıyla özüyle bağlantıda olduğu hal. Yani hiç olumsuz bir duygunun olmadığı, tamamıyla kabulde olduğu, yargısız bir tarafta olduğu bir hal ki gerçekten tatlı bir hal yani. Bu arada dediğim gibi tüm evreni, yani gezegenleri bir araya getiren o uzaklıklarını, yakınlıklarını, yıldızları, tüm evreni bir araya getiren de bu sevgi. Bu bedeni de bir araya getiren sevgi. Yani yapıştırıcı bir unsur. Dolayısıyla biz zaten dediğim gibi bu çapaları bıraktığımızda hem kendimiz özgürleşeceğiz, hem çapaladıklarımızı özgürleştireceğiz ve ortada çok daha sağlam bir ilişki olmuş olacak. Çünkü hiçbir amaca hizmet etmeyen bir halin içinde olmuş olacak kişi. Bu hani bağ kesme çalışmaları falan yapılıyor ya. Orada aslında bağ kesme çalışmasındaki hikaye şu: çapaları kesmek. Yani kimseyle bağ kesemezsin. Yani öyle bir ihtimal yok. Yani ben işte çocuğumla bağ kesmek istemiyorum. Bağ kestim şöyle oldu. Olur mu ya da işte kocamla bağ kesmeyeyim böyle olur mu? Ya da bağ keseyim hayatımdan çıksın gitsin. Bu öyle bir şey değil. Bu yanlış anlaşılan bir bakış açısı. Kimsenin birbiriyle olan o sevgi bağını, o saf sevgi bağını kesemez kimse. Hiçbir yöntem ya da sistem bunu yapamaz. Oradaki hikaye dediğim gibi işte o kişiyi bana güven duysun arzusu ya da güven duyarsam severim çapası ya da işte ne bileyim hani aslında sevmiyordur da intikam almaya çalışıyordur. Öyle bir ilişki kurmuştur. Onun çapası. Aslında bilmiyorum tabii her bağ kesme çalışmasının içeriğini ama yaptığınızda buna hizmet ettiğini bilerek yaparsanız, farkında olarak yaparsanız, korkarak değil de farkında olarak yaparsanız o şeylerden özgürleşmiş olursunuz. Bundan da daha muhteşem nasıl olur? Dolayısıyla Bir araf hali. Bir şeylere çapa atmak, evine, arabasına, çoluğuna, çocuğuna bağlı olmak, ilerlemeyi de aslında engelleyen bir şey ve birçok geçiş yapan kişi, ruh, kişi demeyeyim, ruh diyelim, arafta kalmalarının sebebi bu. Yani hani sanıyor musunuz ki öldü, bitti, burada bağ kesildi eviyle arabası? Hayır. Yani burada tutunan orada da tutunmaya devam ediyor. Orada da yeni hikayesine, bir sonraki hikayeye başlayamıyor. Çünkü hala burada. Yani tabii orada <laughs> yani ne bileyim hani böyle evlerde falan görülen, böyle hala evinde, evinin civarında görülen hani hayalet hikayelerini de ben o zaman demiştim ki tamam yani gerçekten bu böyle bir şeyden de kaynaklı. Çünkü gidemiyor. Yani hala o yaşamdaki hikayenin içinde, hala oradaki kızını kızı, hala oradaki kocasını kocası, patronunu patronu, arabasını arabasına diyor. Bitti çünkü hikaye bitti. Burada bir hikaye vardı. O ruhun bir hikayesi. Hikaye bitti. Şimdi bir başka hikayede başka ruhlarla yeni hikayeler olacak. İşte Ayşe'ydi, Ali olarak gelecek. Ne bileyim işte oğlu Murat'tı, belki evlenmeyecek ya da evlenecek. Bu sefer kızı Ayşegül olacak gibi gibi yani. Hani bir sonraki level'a geçebilmek için burada da orada da tutunduğunu bırakmak çok kıymetli diyorum. Ve bu noktada 8. ilahi yasayla birlikte ilahi yasaları dosyasını <laughs> kapatıyorum. İlk seferinde de söylemiştim yani ilahi yasalar nedir ve nasıl kullanılmalı diye. Yine tekrar ediyorum. İlahi yasaları böyle dinledim, oldu, ha anladım, bitti gibi bir şey değil. Bir başucu kitabı gibi. Emin olun yani buradaki en kısa video kaç dakikadır işte ne bileyim. Galiba 6 dakikalık bir kısa video yapmıştım diye hatırlıyorum. Bayağı zamana yayılarak yapıyorum. İşte siz şimdi peş peşe izliyorsanız <laughs> 2 ayda falan tamamlandı aslında. Yani o 6 dakikalık şeyde ha tamam anladım diyorsun mesela ama sonra dinlediğinde bir şey daha çıkıyor. Dinliyorsun bir katman daha, bir katman daha. Ya da yine söylüyorum, yaşamınızda bir şey oldu, bir döngü oldu, tekrar etti, algılayamadınız, bu neden oldu, bu neden başıma geldi. Hemen ilahi yasalara dönün. İlahi yasalar cephesinden olayı bir dinleyin bakalım. Orada zaten anlayacaksınız neyin neden olduğunu. Yani gerçekten müthiş bir kılavuz diyorum ben ilahi yasalara. Umarım katkı olmuşumdur. Umarım yaşamınızda güzelliklere, kolaylıklara, en kolay, en Sizi yükseltecek, ışığınızı yükseltecek, ilahi planınızla en uyumlu yaşamı sürmenize, kararları almanıza katkı sağlar diyorum bu ilahi yasalar. Her birinizi çok seviyorum. Arka fon hikayelerinden Nilüfer Doula Karacığan olarak sizlere görüşmek üzere diyorum. Bakalım bir sonraki konumuz ne olacak? Bay bay.